Saygıdeğer basın mensupları, değerli konuklar. Bugün sizlerle Ofton İnşaat'ın yepyeni projesi Elysium Elit Koşuyolu'nun basın lansmanı için bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Günaydınlar. Teşekkür ederim ufak da olsa alkışlarınız için. Ofton İnşaat 2003 yılında çok değerli eş başkanları Sayın Yusuf Şimşek ve Sayın İsmail Hakkı Altun'un geçmişteki deneyimlerini birleştirerek güç birliği yapmalarıyla ortaya çıktı. Bugüne kadar toplam 18 projeyi ülkemize kazandıran Ofton İnşaat, İstanbul'un en nezih semtlerinden Koşuyolu'nda, Koşuyolu'nun kalbi olmaya aday karma projesi Elysium Elit'i hayata geçiriyor. Elysium Elit Koşuyolu'nun detaylarını Sayın Yusuf Şimşek ve Sayın İsmail Hakkı Altun'dan dinleyeceğiz ama öncesinde ilk kez sizlerin huzurlarında yayınlanacak bir reklam filmimiz var. Öncelikle projenin detaylarını reklam filmimizi izleyerek öğrenmeye başlayalım.
Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Ofton İnşaat olarak 2015 yılında sizlerle paylaşacağımız ilk projemiz Elysium Elit Koşuyolu'nun heyecan verici detaylarını aktarmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Toplantımıza katılımınız için teşekkür ederiz. Konuşmamda sizlerle öncelikle Türkiye ekonomisi ve gayrimenkul sektörüne yönelik görüşlerimi paylaşacağım. Ardından Ofton İnşaat'ın bugüne kadar attığı adımlarla gelecek hedeflerini aktaracağım. Değerli konuklar, Türkiye ekonomisi 1 trilyon Amerikan dolarına yaklaşan gayri safi yurt içi hasılasıyla dünyanın 17. ve Avrupa'nın 6. büyük ekonomisi konumundadır. Ülkemizin 2023 yılında dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasında yer alacağına yürekten inanıyorum. Burada iç tüketimin dinamosu gibi olan ekonominin lokomotifi konumundaki gayrimenkul sektörüne büyük iş düşüyor. Sektörümüz son yıllarda artan yatırımlarla birlikte 2014 yılını büyüyerek kapadı. Sektörün bu yönde yakaladığı ivme %3 seviyesinde büyümesi öngörülen Türkiye ekonomisi için büyük bir başarıdır. Değerli arkadaşlar, Ofton İnşaat'ı çok, çok değerli iş ortağım Yusuf Şimşek Bey ile birlikte 2003 yılında kurduk. Bugüne kadar gayrimenkul ve turizm sektöründe birbirinden farklı birçok projeyi hayata geçirdik. Bugüne kadar hayata geçen projelerimiz, hayata geçecek olan projelerin teminatı niteliğindedir.
Lüks ve konforun yanı sıra görsel açıdan da kalite sunan projelerimizde bugüne kadar alanında ödüllü mimarlar Ömer Çamoğlu, Turgut Toydemir, Ali Esat Göksel ve Sabri Paşa gibi isimlerle çalıştık. Kentsel dönüşüm yasası doğrultusunda İstanbul'daki fırsatları değerlendiriyoruz. Mutakabiliyet yasası kapsamında projelerimizde yabancılara satışlar hızlandı. Bugüne kadar Ofton İnşaat'a yatırım yapan müşterilerimizin %30'unu Avrupa ve Orta Doğu'dan yabancılar oluşturmaktadır. Gayrimenkul yatırım ortaklığı olma yolunda ilerleyen bir marka olarak gelecek yıllarda İstanbul'un dört bir yanında vizyonumuz doğrultusunda yeni projeleri hayata geçirmek istiyoruz. Tüm bu çalışmalarda hem sektöre hem de ülke ekonomisine katma değer sağlamanın ilk önceliğimiz olduğunun altını çizmek isterim. Sayın basın mensupları, Ofton İnşaat olarak geçmişte olduğu gibi gelecek yıllarda da markalı konutlara ağırlık vereceğiz. Bu çerçevede 2014 yılı içinde satışa çıkardığımız Elysium Art Şişli, 2015 yılının hemen başında ön talep toplamaya başladığımız Elysium Elit Koşuyolu, Dolapdere'de inşa edeceğimiz rezidans ve mağazalardan oluşan projelerimiz ile Bodrum'un cennet gibi bir noktalarında yükselecek lüks konut projelerimiz, gayrimenkul projelerimizi oluşturacaktır. Ayrıca bünyemizde oluşturduğumuz turizm grubu ile şehir otelciliği alanında da faaliyetler yürütüyoruz. Burada sizlerle detaylarını daha sonra açıklayacağımız bir haberi paylaşmak isterim. Dünyanın sayılı meydanlarından biri olan Taksim'deki otelimiz, uluslararası bir zincirin oluşturduğu yeni markanın dünya ve Türkiye'deki ilk adresi olarak hizmet vermeye başlayacak inşallah. Bunun yanı sıra yine Kasımpaşa'da 2-3 ay sonra işletmeye açacağımız yeni bir otel projemiz ve Merter'de 70 milyon dolar yatırımla inşa ettiğimiz bir diğer otel projemizin detaylarını da zaman içinde sizlerle paylaşacağız. Değerli arkadaşlar, konuşmamın son bölümünde sizlerle Ofton İnşaat'a dair bazı rakamlar paylaşmak isterim. Geçtiğimiz yıl Ofton İnşaat olarak 100 milyon TL civarında ciro elde ettik. 2015 yılında gayrimenkul sektöründe 500 milyon 600 milyon civarında, turizm sektöründe de 25 milyon Amerikan doları ciro hedefliyoruz. Bu yıl yeni adım atacağımız perakende sektöründe ise 5 milyon euro yatırım gerçekleştireceğiz.
Böylelikle 2015 yılında 570 milyon TL, 2016 yılında 470 milyon TL satış, gelecek yıl 2 yılda 1 milyar TL ciro hedefliyoruz. İnanıyoruz ki 2015 yılı Ofton İnşaat için güzel bir yıl olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sözü konuşmasını yapmak üzere değerli ortağım Yusuf Şimşek Bey'e veriyorum. Teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları, İsmail Bey'e konuşmasından dolayı teşekkür ederken sizlere de hoş geldiniz diyorum. Ben de konuşmamda sizlerle Ofton İnşaat'ın nasıl kurulduğunu anlatıp Elysium Elit Koşuyolu projemizin detaylarını aktaracağım. Bundan 12 sene önce değerli iş ortağım İsmail Hakkı Altun ile birlikte deneyim ve güçlerimizi birleştirdik. Aradan geçen 12 senede her zaman için müşteri memnuniyetini esas alarak en başından sonuna kadar eksiksiz anahtar teslimi projelere imza attık. Bugün de İstanbul Anadolu yakasının en nezih semtlerinden biri olan Koşuyolu'nda yeni bir yaşam merkezi haline gelecek olan karma projemiz Elysium Elit'i duyurmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Değerli katılımcılar, Koşuyolu bugüne kadar Anadolu yakasının akla gelen ilk semtlerinden biri olmuştur. Burası konumu ve ulaşım kolaylıkları sayesinde her dönem için bir yaşam merkezi olarak tercih edilmiştir. Koşuyolu'nun adeta kalbi olabilecek Elysium Elit yatırımcısına lüksün kapılarını açarak konforlu ve ideal bir yaşam sunacak. Elysium Elit Koşuyolu 10.000 metrekare arazi üzerinde bir lüks konut ve diğeri de rezidanslardan oluşan iki ayrı blok ve dünyaca ünlü markaların hizmet vereceği açık hava alışveriş merkezinden oluşacaktır. Lüks konutların bulunduğu ve geniş ailelerin oturmasına o imkan tanıyacak olan A blokta 3,5+1 ve 4,5+1'de toplam 54 daire yer almaktadır. A blokta dairelerin yaşam alanı 198 ve 254 metrekare civarında oluyor. Diğer rezidansların yer aldığı B blokta ise home office yetkilendirmesi bulunan 1+1 ve 2+1 konsepte 67 metrekare civarında 6 katlı oluşan B blokta ayrıyeten 183 ve 188 metrekareden değişen teraslı iki dubleks daire yer almaktadır.
Değerli basın mensuplarım, Koşuyolu'nun kalbi olacak Elysium Elit, sahip olduğu sosyal alanları ile her türlü spor aktivitesinin gerçekleştirebileceği fitness center ile de şehrin merkezinde sağlıklı bir yaşam kapılarını açacak. Elysium Elit Koşuyolu'nun yaşanır kılan bir diğer özelliği ise ulaşım açısından kolaylıkları sağlayan benzersiz lokasyonudur. Projemiz Boğaziçi Köprüsü'ne 5 kilometre, Sabiha Gökçen Havaalanı'na 30 kilometre, Deniz otobüslerine 3 kilometre, Marmara ile metroya yürüme mesafesinde olmasının yanı sıra Bağdat Caddesi'nin yanı başında konumlanıyor. Değerli arkadaşlar, 2015 yılının hemen başında Elysium Elit Koşuyolu için ön talep toplamaya başladık ve bugün itibariyle projede satışlara başladık. 2016'nın son çeyreğinde teslim edeceğimiz projemiz, proje fiyatları 400-300 Amerikan dolarından başlayan fiyatlarla satışa çıktık. İnanıyorum ki yatırımdan çok yaşam amacıyla tercih edilecek bir proje başlıyoruz. İstanbul Anadolu yakasının değer katacak olan Elysium Elit, nesilden nesile aktarılacak, yaşam trendlerini belirleyecek ve yepyeni bir buluşma noktası olacaktır. Değerli basın mensupları, Ofton İnşaat'ın vizyonu, yaratıcılığı ve insan merkezli yaklaşımı ile yatırımcılarına arzuladıkları hayatın kapılarını açacağına inanıyorum. Konuşmamı tamamlarken katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Devam.
Ön talep sürecinde ne kadar daire sattınız ya da rezerve ettiniz?
Ha, pardon, özür dilerim. Pardon, özür dilerim. Ön taleplerde 120 civarında satışımızı gerçekleştirdik. İnşallah görüşmelerimize devam ediyor, diğer müşterimize opsiyonlar var. Talep oldukça yüksek bizim projemize. Evet.
İsmail Şahin, Sözcü Gazetesi. Benim iki sorum olacak. Bir tanesi bildiğimiz kadarıyla hasılat paylaşımlı bir proje bu proje. Toprak sahibiyle ne kadarlık bir oran üzerinden anlaştınız? Bunu öğrenmek isterim. Bir de İsmail Bey'in yaklaşık bir yıl önce burayı kentsel dönüşüm kapsamına alma konusunda çalışmalarınızın olduğunu söylenmişti. Bu proje bir kentsel dönüşüm projesi mi? Bunu öğrenmek isterim.
Evet. Yani burada riskli bina projesi burası. Bir tane bina vardı. Bir tane bina vardı. Ve %55-45 oranlarında hasılat paylaşımıdır. Hayır, tersi.
Evet, buyurun efendim, buyurun.
Merhaba. Hayırlı olsun öncelikle. Mehmet Canı Tatlı, Emlak Global ve Yeni Akit. Efendim, siz turizmle ilgili yatırımlarınızı sıraladınız az önce. Kasımpaşa, Taksim ve Merter için. Burada İstanbul turizmine 10 milyon şu anda turistin potansiyelinden söz ediliyor. Yatak olarak kaç yataklık bir destek vermiş olacaksınız ve bunların başlangıç bitiş tarihleriyle ilgili bilgi rica edeceğim inşaatla ilgili turizm yönlü yatırımlarınızda. Ve diğer bir konu da %30'luk yabancıya satıştan söz etmiştiniz. Cironuzda ne kadarlık bir paya sahip bu yabancıların oranı? %30'un karşılığı nedir? Ayrıca turizmde de yabancı şirketlerle ortaklık yönünde bir süreç yaşıyor musunuz? Teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz şu anda devam etmekte olan ve bitirdiğimiz otellerimizle ve önümüzdeki bir proje, yani plan proje aşamasında olan bir projemizin de devreye girmesiyle yaklaşık bütünde 900 odanın üstüne çıkacak bir grup olacağız. Bu zannediyorum İstanbul'da tek elde toplanan en büyük oda sayısıdır. Tam şey etmedim ama zannediyorum yani tek grupta toplanan en büyük oda sayısıdır. Dolayısıyla Ofton İstanbul'un merkezi noktalarında 5 yıldız ve 4 yıldız olmak üzere ciddi bir otelcilik, turizm potansiyeline sahip olacak bir noktaya gelecektir önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde. Birçoğu zaten şu anda tamamlandı otellerin. İkinci soru neydi? Evet, yabancılarla ilgili biz yaklaşık 3 yıldır %20-30 civarında Körfez ve kuzey ülkelerine, İngiltere'den Rusya'ya, Ukrayna'ya, Azerbaycan'dan Kazakistan'a ve Körfez'in birçok ülkesinde satış yapıyoruz. Bu oran yaklaşık %20, zannediyorum bu sene başı itibariyle %30 oranlarına çıkmaya başladı. İşin doğrusu biz bundan çok da memnunuz. Çünkü iç piyasanın daralmasını engelliyor. Dolayısıyla yani bu dış satım mütekabiliyet yasası çıkmamış olsaydı bu çok geri kalacak bir orandı. Şu anda Türkiye'nin lokomotifi olan inşaat sektörünü bir manada dış satımlar sürüklüyor demek doğru olur diye düşünüyorum.
Benim bir sorum olacak. Hatice Kolçak, Emlak Pencerem. Cirolarınızı açıkladınız. 2014 yılında 100 milyon cironuzun olduğunu, 2015 ve 2016'da da 500'er milyon civarında ciro hedeflediğinizi söylediniz. Bunlar oldukça yüksek rakamlar, 5 katı kadar. Genel olarak hem sektör hem de genel olarak ekonomide büyüme konusunda firmalar temkinli yaklaşıyorlar. Daha küçük rakamlarda açıklamalarda bulunuyorlar. Bunu biraz açar mısınız, değerlendirir misiniz lütfen? Teşekkür ederim.
Vallahi biz aslında biraz mütevazı davrandık. Bence bazı projelerimizi de açıklamadık. Yani konut olarak üreteceğimiz projelerimizi. Aslında küçük olan bazı projeleri açıklamadığımız için bu rakamlar yükselebilir de. Tabii Ofton İnşaat ağırlıklı şehir merkezinde proje üreten bir firma ve ekonomik sıkıntıların olduğu dönemde de çok yorulmadan merkezde olmasının avantajıyla hareket ediyor. Onun için biraz daha korunaklı oluyoruz diye düşünüyorum. Tabii ki biz de ekonomik sürecin işte doların bu şekilde yükselmesi, önümüzde seçimin olması, dünyada bazı enteresan gelişmelerin olması, etrafımızda bu kadar kan ve gözyaşının olmasından dolayı etkilenmemiz mümkün değil. Ama yani biz işimizin başındayız, devam ediyoruz. Yapacak başka bir şey yok. Tabii ki temkinli hareket ediyoruz ama projelerimize güveniyoruz. Ayrıca biz otelcilikle de bir balans ayarı yapmaya çalışıyoruz. Otelcilikte büyümemiz, turizmin de İstanbul'da, Türkiye'de belli noktaya gelmesinden dolayı dengeleme yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Bir de şehir merkezinde satmanın kolaylıklarını daha kolaylıkların dışında satmaktan avantajlarını kullanıyoruz. Ha.
Evet, bir soru daha var herhalde o tarafta, değil mi? Buyurun.
Gülistan Alagöz, Hürriyet Gazetesi. Gayrimenkul sektörüne ilişkin açıklanan raporlarda lüks konuta olan talebin azaldığını görüyoruz. Daha çok dar ve orta gelirli kısmı bir konut ihtiyacı var. Bu anlamda sizin odaklandığınız segmentte bir problem olduğunu beyan ediyorlar. Sizin satış hızlarınıza ve sektörün genelindeki satışlarda bir sıkıntı var mı? Bunu öğrenmek istiyorum. İkinci olarak da proje kentsel dönüşüm projesi dediniz ve bir bina vardı dediniz. Kaç hak sahibine daire verildi, kaç hak sahibi vardı? Bir de arsa sahibinin payına düşen gayrimenkullerin satışını siz mi gerçekleştireceksiniz?
Evet, o konuda eğer arsa sahibi dilerse biz gerçekleştirebiliriz. Bizim bir orada satış ofisimiz var. Bizim adımıza çalışıyor Ofton bünyesinde ama prim sistemi de var. Kendileri o sistemin içerisinde satmak isterlerse satarlar. Şu anda zaten sistemin içerisindeler. Sorun yok. Ötekine tek. Yani orada eski bir bina vardı. Kanunun vermiş olduğu hakla zaten burada harslar küçük binaya göre tek bir hak sahibi vardı. Kentsel dönüşüm yasasını da aslında düzelttiler. Yani bir küçük bina da olsa, çok büyük bina da olsa ona göre faydalanabiliyorsunuz ondan. Evet. Yok, içinde birisi yaşıyordu. Dolayısıyla biz doğal olarak kendimizi o manada işte 500 konut, 1000 konut, 2000 konut üretebilecek konumdayken yapmıyoruz bunu. Ve bir dengeleme içerisinde kendimize göre bir o manada bir politikayla şimdiye kadar götürdük. Bundan sonra da aynı mantıkla devam ediyoruz. Dolayısıyla adetler çok büyük olmayınca bir de bizim eski müşterilerimiz var. %30 civarında onlara satıyoruz. Ve proje başlarken belli bir rahatlıkla hareket edebiliyoruz. Onun için bizim için sorun olmuyor. Yani ekonomik çok büyük krizler olmadıktan sonra sorun yaşamıyoruz.
Uğurcan Tokay, emlaktasondakika.com buradayım. Şunu soracağım. Merter'deki otel projenize 70 milyon dolar yatırdığınızı söylediniz. Orada sportif vardı, bir spor mağazası vardı. O arsa sizin miydi yoksa o firmadan satın mı aldınız?
O arsada kat karşılığı %50 esaslarında arsasıyla beraber 70 milyon dolarlık bir projedir. Yaklaşık detaylarını daha sonra veririz. Hepsini şimdi paylaşmayalım. Hepsine lansman yapacağız zaten. Bu kadar söyleyebiliriz.
Cihan Orhan, Patronlar Dünyası konudan. İsmail Bey, bu %55-45 dediniz arsa sahibiyle. 55'i siz mi alıyorsunuz, arsa sahibi mi alıyordu?
Tam tersi 55 arsa sahibi oluyor, %45.
Arsa sahibi toplam hasılat 80 milyon dolar mı beklediğiniz hasılat geliri?
Efendim?
Toplam hasılat geliri ne kadar bekliyorsunuz bu işten?
Hasılat geliri 80 milyon civarında, evet.
Evet. Yani 44 milyon dolar arsa sahibi mi alacak?
Yani aşağı yukarı.
Bu arsa 22 milyon dolara satılmış herhalde, değil mi? Beyazıt ailesinden 22 milyon dolara mı alınmış?
22 milyon dolar alınmıştı. Evet.
Yani arsa sahibi 22 milyon dolar bu işten karlı mı çıkıyor şu anda?
Nasıl?
Arsa sahibi 22 milyon dolar karlı mı çıkıyor?
Yani evet. Ya ticaret. <laughs>
Yani bir yılda 22 milyon dolar bir kazanç arsadan yani evet.
Nasıl efendim?
Yani bir yılda arsadan 22 milyon dolar mı kazanmış diyelim?
Vallahi ya, ne yazık ki kapitalizm böyle bir şey işte yani sonuçta. <laughs>
Tamam, teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, önde soru sormak isteyen bir beyefendi var. Mikrofonu uzatabilirseniz.
Eyüp İyigün, Emlak Metrekare ve Haber Yapı. Öncelikle Eyüp
Duyamıyorum, duyamıyorum.
Efendim duyulmuyor.
İyigün, Emlak Metrekare ve Haber Yapı. Öncelikle hayırlı olsun diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet, konuşmanızın başında Türkiye'nin 2023 hedeflerini yakalayacağını söylemiştiniz. Ama Türkiye'nin bu 2023 hedeflerini yakalayabilmesi için her yıl %10 büyümesi gerekiyor. Nasıl bir değerlendirme yapabiliriz ki 2023'te bu hedeflere Türkiye ulaşsın? Bir ikinci sorum da sektörle ilgili. <clears throat> Reklamlarınızda da izledik. Şehir dışındaki projelerde İstanbul'un yoğun trafiğinden dolayı artık mümkün olduğu kadar kaçınmalar başladı ve merkeze doğru gelmeye başladı. Merkezde de arsa olmadığı için kentsel dönüşüm projeleri fiyatları dolar bazında birebir katladı. Şimdi konut sektöründe böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Merkezlerde dolar olarak artık metrekare fiyatları değerlendiriliyor. Bu konuta olan talebi nasıl etkileyecek, sektörü nasıl etkileyecek? Teşekkür ederim.
Şimdi 2023 hedeflerini umuyoruz, umut ediyoruz. İnşallah öyle olur. O hesabı yapmadım. %10 mudur bilmiyorum. Yıllık kalkınma %10 olursa diye bilmiyorum. İnşallah olur diye umut ediyorum. Ama biz daha çok inşaat sektörü olarak bakıyoruz. İnşaat, şehir dışındaki projeler uzak oldukları için trafik sorununa neden oluyor. Ne sormuştunuz?
Merkezdeki projelere talep geliyor. Fakat merkezde de kentsel dönüşümden epey arsa bulmaya geliyor ve bunların da fiyatları TL olarak değil, birebir dolar olarak artık yüksek bir basamak atladı. Bu sektörü nasıl etkiler?
Şimdi biz de dolar olarak ya da euro olarak satmak istemeyiz tabii ki. Ama ne yazık ki son birkaç aydır doların bu stabil olmayan durumu, dövizin stabil olmayan durumu, devamlı yükselen durumu bizi de kaygılandırıyor. Sizin de belirttiğiniz gibi evet, şehir içinde arsa üretmek çok zor, çok pahalı. İşin doğrusu burada arsa sahipleri en büyük parayı kazanıyor. Biraz önceki soru da öyle. Yani zamanında uygun bir arsa aldığınızda en çok kazanan arsa sahipleri. Biz de sadece arada ufak karları yapan firmalarız işin doğrusu. <laughs> Zaman zaman kendimiz arsalar alıyoruz. Kentsel dönüşüme uygun arsalar da oradan biz daha çok da kar etmiş oluyoruz. Evet, yani bunlar İstanbul değeri yükseldikçe daha da arsalar pahalanarak, zorlaşarak devam edecektir. Bence dünyanın bütün önemli merkezlerinde durum o noktadadır.
Ama biz azimliyiz sonuçta, hep şehir merkezlerinde proje üreteceğiz, arsa üreteceğiz ve yolumuza devam edeceğiz.
İsmail Bey, dolar üzerinden bir satış söz konusu. 4300 Amerikan doları. Şu anda tüketicide de bir tedirginlik var. Devamı gelir mi bu yükselişin şeklinde? Kolaylık sağlama yönüyle hangi seçenekleriniz var? Biraz detaylandırır mısınız? Bir de arsa stoklarınızla ilgili bilgi rica ediyorum.
Şimdi bu konuda haklısınız. Bu doların, dövizin stabil olmama durumu gerçekten piyasayı etkiliyor. Bizi de etkiliyor işin doğrusu. Bir an önce işte seçim sürecinde devam eder mi etmez mi? Umuyoruz ki etmez. Onun için biz de doları baz alarak hareket ediyoruz ki kendimizi korumak amaçlı. İnşallah devam etmez, stabil hale gelir. Diğer soru?
Seçenek olarak tüketiciye yani alım yapacak
Yani bazı projeler, bu projeyle ilgili olarak bazı öneriler düşünüyoruz. Tabii ki bunu iki taraflı düşünmemiz lazım. Sadece müteahhit olarak değil, arsa sahibi de orada sistemin içinde olduğu için onun da görüşünü almamız lazım. İnşallah ortak bir noktada bir karara varırız. Bir iki alternatif üzerinde düşünüyoruz.
stok arsalarımız.
Stok arsalarımız, Ofton her zaman önündeki 5 yılı tamamlayacak, 4-5 yılı tamamlayacak arsaları vardır. Ve biz bunu her dönem şehir merkez odaklı arsalar üretiyoruz ve zamanı geldiğinde de bunları inşaatlarını yapıp sunuyoruz. Dolayısıyla bizim 4-5 yıllık arsamız elimizde hazır. İstanbul'un çok önemli lokasyonlarında elimizde arsalarımız vardır. Mesela bir örnek vereyim. Nişantaşı bölgesinde plan çalışmalarını yaptığımız büyükçe bir arsamız. İnşallah zamanı geldiğinde sizlerle paylaşacağımız bir projemiz olacak.
Hangi yakada, en azından onu söylersiniz. Hangi yakada?
Nişantaşı'nın Avrupa yakasında.
Nişantaşı bölgesinde.
Ona bir şey.
Buradan göremiyoruz. Başka soru var mı efendim? Son soruları alıp toparlayalım. Buyurun.
Merhabalar, emlaklobisi.com, İdil Kumru Özcan. Aidatlar ne kadar olacak? Teşekkür ederim.
Ben duyamadım.
Aidatlar ne kadar olacak diyorlar.
Vallahi aidatları fazla olmayacak. <laughs> Daha henüz çıkarmadık ama biz hep bütün aidatlarda insanları yormayacak aidat sisteminin olmasını istiyoruz. Onun için de inşallah burada aidatları çok yüksek olmayacaktır. Zannediyorum 1000 lira civarında olur. Dairesine göre değişiyor bu tabii, büyüklüğüne göre.
Evet, başka soru var mı efendim? Yoksa toparlayalım. Sizlerin eklemek istediği bir şey var mı acaba? Sayın Altun, Sayın Şimşek. Başka eklemek istediğiniz bir şeyler yoksa kapatmak istiyoruz toplantıyı. Evet, değerli basın mensupları.
Sorular bitti.
Koşu yolunun çehresini değiştirecek Elysium Elite'in basın lansmanına katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Hepinize güzel bir gün dileyerek ayrılıyoruz. Hoşçakalın.